Muhteşem bir lezzet pırasalı kiş tarifini gelin hep birlikte bakalım. Tavaya ince kıydığımız pırasaları ve rendelediğim havucu alıp soteliyorum. Üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Soğuyan harca 2 yumurta, 3 yemek kaşığı lor, 3 yemek kaşığı mısır unu, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, istediğimiz baharatları ve 1 çay kaşığı kadar kabartma tozunu ekleyip harcı güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdığımız harcı fırın tepsisine elimizle bastırarak yayıyoruz. Üzerine susam ve 170 derecede fırında alt üst kızarana kadar pişirelim. Bu lezzetli tarifi kaydetmeyi unutmayalım.